Ey yo YouTube, satranç oynuyorum, gelişiyorum. Gün bilmem kaç, 27, 28 hepsi olabilir. Önemli değil, önemli olan kazanmak. Biraz ekran parlaklığımızı arttırıyoruz. Umarım bu kez kamera yerim iyidir. Bazı eleştiriler gelmişti. İyi olduğunu da görüyorum. Sakince maçımıza başlıyorum. Bu aralar yayınları sık sık açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Oradan da izlerseniz canlı yayınlarımızı çok mutlu olurum. İtalyan diyorum, İspanyol mu oynuyoruz diyecektim ama pek bir İspanyol olmadı. Burada şey yazmıyor. Başlangıç. Açılışı mı benimseyemedi? Mouse'u boş boş tıklatmıyorum. Düşüncelerimiz ne olabilir? Şuraya kaçacağım. Şuraya geleceğim. Belli ki. Ya benim şurada mesela bilenler yazabilir mi? Bu bildiğim kadarıyla taktik temada ya şunu kaleyi şuraya alıp bu atı buraya, buraya ve buraya oynamak gibi şeyler var ama buradayken böyle bir oyun planında benim bu taşlarım, materyallerim biraz sıkışıyor. Ne yapmam lazım sizce? Rakip hala rok atmadı. İlginç bir şekilde. Bunu alsak, pardon. Ee, bunu alamayız. Nereden çıksak buna? Şöyle yapsak. Bir tane şunu oynatabilir miyim? Kötü oldu bu. Şöyle yapalım. Şunu yapalım. Bence geri kaçmaktan ziyade alacak diyecektim. Tahmin ettiğim gibi oldu. Ee, sakince düşünelim. Oyun temamız ne olabilir gibisinden. Bunun benim sıkıştırması biraz rahatsız etti açıkçası. Şöyle bir şey oynasam böyle mi oynayacak? Hmm.
Şöyle oynayalım. Açıkçası bu fil buralarda dolaşacak gibi. Onu değişime zorlayabiliriz böyle gelerek. Çünkü bana pek rahat alan bırakamayacak. Bu piyon da şu an için burada güçlü. Saldıramıyorum. Hmm, şimdi bunu alsak, bunu aldık. Ee, keşke almayıp şuralara oynasaydık. Hmm, benim değişim yaptırmama gerekecek bir şey yok. Ben kendi gelişimime devam edeyim. En kötü değiştiririm. Herhalde şunu keşke alsaydım ya. Piyon yapısı bozulup ondan sonra da gerçi bunu alsam böyle gelecek. Şuraya zaten çıkamıyorum. Doğru bir taktik hamlesi bulmam lazım. Bence adam en sonunda bir şey bulamayıp vuracak kaleyi gibi bir hissiyat var içimde. Hmm, ilginç. Ne olsam. Ee, şimdi ilk bunu oynuyorum. Sonra şuraya oynayıp şu sütunu bir tehdit altına almak istiyorum. İlk tabii ki bunu yapamazdım. Kalemiz giderdi. Sonra ha, ee, şöyle yapalım. O nereye yerleşecek? Kötü oldu. İstediğimi yapamadık. Şimdi burayı kapatıyor oldu. Burayı alırsak ama mecburen salar. O da benim işime gelir yani. Yalan yok ama muhtemelen kaleyi de şimdi dur bakalım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Umarım bana karlı olur.
Böyle bir taktik her zaman iş yapar diye düşünüyorum. Şimdi ne yapabiliriz? Şunu bir tane daha oynatalım. Bir şey istiyor mu? Buraya gelse bir şey istemiyor. Şuraya gelse bir şey istemiyor. Şimdi burayı istiyor tabii ki. Ee, değişelim burayı. Mesela şu an bir hata yaptığını düşünüyorum. Çünkü buraya alabiliyoruz. Aa, bir şey yapamaz diye düşünüyorum. Şu an konumuz iyi gözüküyor. Bakalım ne olacak. Sakin oynuyorum fark ettiyseniz bu oyun. Çünkü son zamanlarda çok kendimi baskıladığımı düşünüyorum. Gerçek performansımı gösteremediğimi düşünüyorum. Bu maçta bu oyunda görebileceğimiz en yüksek rating, yani görebileceğim derken kendim için videolarımda görebileceğimiz en yüksek ratingi görmek istiyorum. 2000 civarında falan mesela oynamak hiç fena olmazdı. Şimdi şunu şuraya alsak mesela. Sonra şah çeksek. E, neyse biz bir tane de bunu oynasak nereye kaçacak? Buraya kaçar veya farklı yerlere. Hmm, ben bunu oynamak istiyorum. Ama tamam, şu an için hala güvendeyiz ama geri döneceğim herhalde. Beni biraz korkutuyor çünkü bu durum. Şu an için iyiyiz ama hmm, amaç ne ben şu an emin olamadım.
Buraya mı gelmek acaba? Ee, buraya gelemez ama. Yeriz. Buraya. Bunları değişsek hiç fena olmaz herhalde. Değişebileceğimize inancım tam. Hmm. Şimdi şunu oynasak, o burayı oynasa, ben bunu alsam. İyiyiz ya. Hadi Mehmet, yaparsın. Buna gelmek daha mantıklı olur herhalde. Hem de şurayı tehdit ederiz. Gerçi onu da alırsa ne çok bir mantığı yok ama şu piyonu da alırız gibi geliyor. Gerçi piyonu da alamayabiliriz derken hmm, ilginç hamleler. Vezir fedası geldi. Bunun hiçbir anlamı yok ama almak tabii ki daha mantıklı. Şuraya gelip şunu da alırdı. Neyse. Şunu aldı alalım. Hala rakibimiz Enkiji Potado. Rankı neymiş acaba? 1082. Biz 1069'uz. Galibiyette 8 gelip 1077 reytinge çıkacağız inşallah.
Ne yapabiliriz? Şöyle yapsak. E yani çözemiyorum ne yapmaya çalıştıklarını açıkçası. Şöyle bir şey yapsak. Buraya mı inecekler acaba? Neyse, o çok önemli değil. İnsin yani. Yine hata yaptı. Ana alırsa kaybedecekti. Abi iki tane de hamle kaçırmışız yine ya. Baba, daha ne yapalım biz ya? Hadi oğlum. Of. Klasik açılış. Böyle al diyor. Böyle alırsa ne oluyor? Ben bunu alıyorum. Ha bunu alırsa bunu alıyorum. Ha bunu alırsa bunu alıyorum. Bu ne oluyor? Böyle, böyle. Bunu yaparsak ne oluyor mesela? Böyle, böyle. Hmm. Hadi bu da böyle yaparsa ne oluyor? Neyse. Artı 2'den şu konumuza geri dönelim. Abi sıkıntı yok şu an mesela. Gayet şuraya kadar hatasız oynamışım. Almamışım. Almışım, almışım. Burada yapsak ne olacak? Şunu da alsa ki almaz. Buradaki en iyi hamle ne? Bundan sonra Sonra da bu mu? Yani. Bu ne abi full? Bunu nasıl soru işareti veriyorsun ya? Ha, şuraya kaçacak mesela. E bu buraya kaçacak. Ben bunu alacağım. O bunu alacak. Ay, ben bunu oynatacağım. İlginç. Neyse. Burada kazanacağımız belliydi zaten de. Allah Allah. İyi. Ben bunu nasıl görmemişim? Şey, şu hamle ne olacaktı? Pardon, çok ses geliyorsa eğer. Biraz hızlı yapayım. Şunu yapsam. Hmm, şurada. Şurada şunu yapsam ne olacaktı? Şurayla bağlantı kesiliyor mesela. Ha. Şöyle tutabilirdi mesela. En iyi hamle. Şimdi buraya oynayacağım. O buraya gelirse ben buraya geleceğim. O buraya gelirse ben buraya geleceğim. O aldı diyelim. Alır çünkü. Alsam Allah Allah. Yani şöyle yapsak. Ay, şöyle yapsak veya Sonra çıkacak tabi. O bunu alırsa da bunu alacak. O buraya giderse ben buraya gideceğim. O buraya giderse değişip değişip oynayacağız falan filan işte. Şurayı da oynadık işte normal. Sağ olun arkadaşlar izlediğiniz için. 1077 rating olduk. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler, yayınlara bekleniyorsunuz.